Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 455. Madde başlık gerekçe TMK 455. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 455. maddesi şu şekildedir. VASİNİN görevleri mal varlığının yönetilmesi serbest mallar. Madde 455 vesayet altındaki kişi, kendi tasarrufuna bırakılmış olan mallar ile vasinin izniyle çalışarak kazandığı malları serbestçe yönetir ve kullanır. Başlık. TMK 455. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. kısım, vesayet 2. bölüm, vesayetin yürütülmesi 1. ayırım, VASİNİN görevleri. Madde başlığı şu şekildedir. VASİNİN görevleri mal varlığının yönetilmesi serbest mallar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 455. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 398. maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 18.46. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.